Merhaba gençler. Üçgenlerin en önemli konusu üçgende benzerliğin arkadaşlar esas ve güzel sorularına geldik. İşte ilk soru videolarında ne yaptık? Genelde özellikleri kavratıcı sorulardan gittik. Ama artık burada biz özelliği söylemeyecek. Özellikleri gözükmeyecek. Özellik soruda gizlenecek. Biz de onu nasıl görürüz, nasıl yaparız onları konuşup soru üzerinde en iyi şekilde benzerliğin sorularının oturmasını sağlayacağız. Şimdi soruyu okuyoruz. Diyor ki burası paralel arkadaşlar. Diyor ki altı, dokuz, on hepsi yazılmış. X kaçtır? Arkadaşlar paralellik varsa işte bu sayılara baktığımda şöyle bir tane yeşil bir tane A var. Hocam A'ya baktığımız zaman burası paralel olduğu için altı bölü altı bölü on beş arkadaşlar eşittir. Şu buraya A desem, şu buraya B desem A bölü B'dir. Buradan gençler iki bölü beş eşit A bölü B ise orantıdan arkadaşlar A eşittir ikinin katı, B eşittir beşin katı oluyor. İşte buraya gelip yazdığımızda beşin katı ikinin katı. Hocam efendim dostum burası bir kelebek arkadaşlar. O zaman gençler iki bölü beş iki bölü beş eşittir x bölü on x bölü on arkadaşlar x eşittir dört olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Gençler bir daha söylüyorum. Artık sorular iç içe gelecek ve genelde testlerde ya da ileri düzey sorularda bunları sizden isteyecekler. Şimdi diğer soruya bakıyoruz. Bakın paralel tık tık en çok anlaşacağımız bir yer. Şöyle buraya A diyelim. D K A. Gençler K F'de iki olacak. Burası da iki A. Hocam hocam hocam. Şurada bir tane kelebek var. Ve gençler bu kelebekte ne diyor? A'ya iki A, yani iki A'ya on iki ise A'ya arkadaşlar altı gelir. Hocam o zaman şöyle bir tane de A var. A gençler üstteki sorunun benzeri bir soru. Bu sefer kelebeği vermiş. Bakın altı bölü on dört. İşte şuraya yazalım. altı bölü on dört eşittir arkadaşlar. Nedir? X bölü x artı on. X bölü x artı on. İşte buradan baktığımızda burası üç bölü yedi arkadaşlar. İşte denklemi çözdüğümüzde üç x artı otuz eşittir arkadaşlar yedi x. Şimdi buradan baktığımızda dört x eşittir otuzdan x eşittir on beş bölü iki. O da yedi buçuk olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet gençler, acele etmeden soruları çözmeye devam edelim. Bakın paralel diyor D F. Şu şurası. İşte paralel şuraya arkadaşlar. Diyor ki beş, dört, üç, on iki hepsi yazılmış. X kaçtır? Şimdi gençler bakın. İşte şurada bir tane kelebek var. İşte şöyle kelebeğe baktığımızda işte üç bölü on iki, üç bölü on iki gençler eşittir şu buraya A diyelim. X bölü A. Şimdi baktığımızda burası bir bölü dört. A eşittir dört x. Hocam burası dört x. A. A şimdi geldiğimiz bakın. Şurada bir tane ne var gençler? A var. Yani beş bölü hepsi. Şöyle, şöyle, şuraya yazalım. beş bölü beş artı beş x eşittir dört bölü on iki. Hocam sadeleştirin bir bölü üç. on beş eşittir arkadaşlar. Şöyle çarptım arkadaşlar burayı. Şurayı çarptım arkadaşlar. on beş eşittir beş artı beş x'ten gençler on eşittir beş x. Buradan da gençler x eşittir iki olarak karşımıza gelir arkadaşlar. Da söylüyorum, iç içe benzerlikleri görmek zorundayız. Soru bize benzerliği söylemeyecek arkadaşlar. Ve buradaki verilenleri çok iyi bir şekilde mutlaka şekilde aktarmalıyız. Gençler paralellik diyor ki A B D'ye paralel. Şurası gençler şuraya paralel. Şöyle bir, birlikte yazıyorum ki arkadaşlar görelim. Diyor ki E F iki D F. Yani buraya A desem, işte D F'ye A desem, E F gençler iki A. Burası iki A arkadaşlar. Gençler devam ediyor. A K diyor. üç K F. İşte buraya B desem, işte K F'ye B desem, A K'de üç B oluyormuş. Hocam, hocam, hocam. Efendim, efendim, efendim. Başta bakın gençler şuraya geldiğimizde işte şurada bir tane ne var? Benzer üçgenler, kelebek var. O zaman A'ya B gelmiş arkadaşlar. üç B'ye üç A gelir. Hocam o zaman ne oldu bu sefer gençler? Her zaman saklı bir şey var. Yani sekiz bölü sekiz artı x, sekiz bölü sekiz artı x eşittir iki A bölü üç arkadaşlar. iki A bölü üç arkadaşlar. A'lar gitti zaten. Tık tık dört geldi. sekiz artı x eşittir on ikiden x eşittir dört. Cevabımız Adana oldu. Hocam sorularda bize söylemiyor. Biz ne yapacağız? Gençler biz soruyu ilk önce iyice okuyacağız. Hashtag oku. Daha sonrasını düşünüyoruz gençler. Bakın D E paralel gençler. D E paralel B C. O zaman işte burada bir tane A var o zaman. Bakın işte şu maviden bir tane A yarattık. Güzel. İşte diğeri D F paralel B E. Şurası paralel. Gençler şuna koyalım. Hocam burada bir tane A var. Bakın gençler. Gençler bakın kırmızıya baktığımızda on yirmi beş ise beşe bölün beşin katı ikinin katı. Gençler kırmızı gitti. O zaman gençler maviden oldu bu sefer. Bakın gençler beş bölü yedi. beş bölü yedi eşittir arkadaşlar. Bir de gençler şurası otuz beş bölü otuz beş artı x olarak karşımıza geldi arkadaşlar. O zaman gençler buradan biz bize x'i istiyor. Buraya tık tık yedi gençler ne oldu? dokuz eşittir otuz beş artı x'ten x eşittir on dört olarak karşımıza gelir arkadaşlar. İşte hashtag işlemden korkma, denklemde kurmaktan çekinme. Çünkü en büyük sıkıntımız biz geometri çözüyoruz diye denklem kurmuyoruz. En büyük hatamız bu gençler. İşte buraya geldik. Diyor ki D E paralel F G. Tamam.
A, işte D B K desem bakın D B K diyeceğim. A D üç K arkadaşlar, bu da gitti. F C A desem, F C A desem B F gençler üç A oluyor. Hocam ikisi uzak ve bağlantısı yok. dokuzu vermiş, ikisi vermiş. İşte bu durumlarda artık yavaş yavaş en uygun çizgiyi çizmen gerekiyor. Nasıl bir şey çizsem işime yarar? Hocam şöyle bir şey çizseniz, şuna, şuna paralel olsa zaten şuna paralel olacak. A, bakın o zaman işte burada bir tane A oldu mu? Oldu. Gençler bu A ise bakın üç K'ya dört K, üç K bölü dört K, buraya A diyelim. dokuz bölü A'ya eşit. Sadeleşti bunlar. Sadeleşti. A eşittir on iki. Bakın işte burası on iki oldu. Hocam o zaman şuraya geldiğimizde işte şu taraftan bir tane A yapsak. Bak gençler ne oldu? X bölü on iki eşittir A bölü dört A. A bölü dört A. İşte burası sadeleşti. Buradan sadeleşti. X eşittir üç olarak karşımıza çıkar. İşte sorularda sakinliğimizi koruyacağız. Soruda bize verilen ipuçlarını değerlendirilerek tuzağa düşmeden en iyi yolu bulmaya çalışıp soruyu bitireceğiz. Soruyu okuyalım arkadaşlar. Diyor ki A B C bir üçgen, şöyle kalemi de alalım. A B C bir üçgen arkadaşlar on altı, beş, yedi, sekiz, dört, x isteniyor arkadaşlar. Hepsi yazılmış. Gençler eğer e, paralellik yoksa, belli bir açı yoksa, diklik yoksa bizim benzerliği düşünmemiz gerekiyor. Ama benzerliği neyini düşünmeliyiz? Tabii ki kenar, açı, kenar, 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 kenar gibi özelliklerini inceleyerek, deneyerek bulacağız. Aslında bakın arkadaşlar, ortak açımız bize işte burada ne lazımdı bunlarda? Ortak açı lazımdı. Yani arkadaşlar işte buraya alfa desem bakın burada bir tane üçgenimiz var. Hatta işte buraya çizeyim görün diye alfa beş, yedi, dört. Hocam diğer üçgenimiz nerede arkadaşlar? İşte renk değiştirelim. İşte şu baktığımızda bakın arkadaşlar şöyle yapayım arkadaşlar. Bu üçgeni burası alfa, burası x, burası on beş, burası da yirmi bir oldu. Şöyle iki üçgen arasında benzerlik oranı almak için yapıyorduk. İşte bakın şuradan başlayalım. beş burası. beş bölü. İşte küçük olan hangisi? on beş. Acaba gençler küçük olan yedi. yedi. İşte, pardon büyük olan yedi. Büyük olan yirmi bir. Bakıyorum bunlar acaba aralarında bir oran var mı? Bakın gençler burası bir bölü üç. Burası bir bölü üç. O zaman eşittir. İşte küçük sayı dört. Küçük sayı x. X eşittir on iki olarak karşımıza gelir arkadaşlar. Hocam yani tam anlamadık. Bakın işte diğer soruya bakalım arkadaşlar. Diyor ki bize işte üçgen iki tane açımız yazılmış. on beş, yirmi, on altı kırk, x kaçtır? Bakın gençler burada baktığımızda direkt yazacağım. Şu mavi üçgenle açı ortak arkadaşlar. Bir gençler şuradaki kırmızı üçgen arkadaşlar bakın bu ortak. Ha. Neyse gene bakalım. Şimdi bu üçgenden başlıyorum. Küçük olan on iki. Küçük olan burada gençler on beş. Hocam büyük olan komşu on altı. Büyük olan komşu yirmi. Acaba bunlar arasında bakın üçe bölün. üç, dört bölü beş. dörde bölün dört bölü beş. O zaman gençler oranımız dört bölü beş. Sen nereden başlamıştık? Buradan başlamıştık. X bölü. İşte bunun karşısında ne var? on altı. Buradan tık tık. altmış dört bölü beş olarak karşımıza gelir. Gençler diğerine geçiyorum. Bakın arkadaşlar şu soruda açının yeri belliydi. Burada açının yeri belli değil. Bakın diyor ki şu şuna paralel. Burası o zaman bakın gençler şu açıyla şu açı aynı olur mu? Z kuralından dolayı arkadaşlar. Sonra yirmi tık tık yapın. Yani bak o zaman hocam şunu yazın. Bu kırmızı üçgen. İşte bu da gençler mavi üçgen. Gençler kırmızıda komşu küçük on beş. Şöyle yükseğe çıkartayım şunu arkadaşlar. on beş bölü. Gençler mavide küçük olan kaç? yirmi eşittir. Kırmızıda büyük komşu yirmi bir. Büyükte büyük komşu yirmi beş. Hocam bakalım. Şöyle beşe bölün üç bölü dört. yediye bölü gençler yirmi bire yirmi beş gençler. yirmi beş oluyor mu? yirmi bir. Hayır hocam, hayır hocam. Gençler burada bir yanlışlık yaptık. Şöyle yanlışımıza dikkat edelim. Mesela şöyle siliyorum. Bak gençler küçükte şöyle, hatta şöyle hiç telaşlanmadan şöyle çizelim. Gençler küçükte küçük on beş. Şöyle büyükte küçük yirmi beş. Arkadaşlar küçükte büyük yirmi bir. Büyükte otuz beş. Şimdi gençler üç bölü beş. yediye bölün üç bölü beş. Demek ki oranımız üç bölü beş. O zaman üç bölü beş eşittir arkadaşlar. İşte küçükte başlamıştık. X bölü baktığı zaman yirmi. İşte buradan da dört. X eşit on iki olarak karşımıza gelir. Bu da gençler bize ders olsun. Telaş yapmadan kenarlara dikkat ederek gerekirse arkadaşlar şuradaki soru gibi ayrı ayrı çizerek sonuca gidebiliriz arkadaşlar. İşte geldik soru on. İşte bakıyoruz burada. İşte hep, hepsi kenar verilmiş. Tık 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 tık. İşte, işte baktığımız bakın burada bir tane üçgen var. Üç kenarı belli. Üç tane üç, üç, üç kenarı belli. O zaman burada ne yapacaksınız? Küçük, ortanca, büyük olarak bir oran yapacağız. Gençler buradaki küçük altı. İşte buradaki küçük on. İşte buradaki ortanca gençler on iki. İşte buradaki ortanca yirmi. İşte buradaki büyük on beş. İşte buradaki büyük de yirmi beş. Acaba bu buradaki oran aynı mı? Gençler ikiye bölün üç bölü beş. dörde bölün acaba üç bölü beş. üç bölü beş. O zaman gençler bu iki üçgen kenar, kenar, kenar benzerliği vardır. O zaman arkadaşlar bakın. Arkadaşlar burada e, küçükle ortanca arasındaki açıyla işte küçük Aynı. O zaman burada bu aynı oldu arkadaşlar. Yani burası otuz iki ise burası da altı artı x olacak. X eşittir yirmi altı olarak karşımıza gelir. Yani bu gibi soruların çözülmesi için sizin bol soru çözmeniz gerekiyor. O zaman her şey daha basit olacak. İşte buraya geçiyor arkadaşlar. Bakın çok veri var. Aman dikkat. Bakın yirmi beş altmış yazılmış. kırk yazılmış. İşte burası yazılmamış. Buraya gençler üç iki diyeceğiz. Buraya üç iki. İşte buraya da iki iki diyeceğiz. Orantıdan. Burası da iki iki yazdık. on, on beş, dokuz, altı bitti. Yani bak gençler burada diyor ki bize kenarlar belli. Gençler şu açının karşısına gençler D ile arkadaşlar üç iki, işte şurası büyük de beş iki. Acaba arkadaşlar acaba işte küçük de bak gençler burada ne var arkadaşlar? altı ile burada gençler ne var komşuda? on. Bakalım altı ile on acaba acaba gençler büyük olan on beş ile dokuz, dokuz bölü on beş. İşte baktım bakın gençler ikiye bölün üç bölü beş, üç bölü beş. Bu da gençler üç bölü beş değil mi? Yine kenar, kenar, kenar. Gençler benzerliği ve oran üç bölü beş. O zaman gençler demek ki kenar belli arkadaşlar açılar da eşit olmak zorunda. O zaman gençler bakın. Bak gençler burada dokuzun baktığı altmış beş, işte on beşin baktığı da aynı yerde olduğu için altmış beş olacak. Yani x artı kırk altmış beş, x eşittir yirmi beş olarak karşımıza gelir. Cevabımız gençler ne olur? Ceyhan olur. İşte on ikiye geldik. İşte sorumuzu okuyalım ve bir daha düşünelim. Diyor ki on iki yazılmış, on sekiz yazılmış, x kaçtır? Arkadaşlar bakın burada hemen x kadar atlamayalım. Deneyelim. Yazdık. Gençler başka bir şey yaramıyor. İşte alfa, alfa. Burası iki alfa. Başka bir şey yaramadı. Peki hocam acaba şurada iki tane üçgen var. Şuna işte bu açıya beta desem. İşte şöyle çizeyim yeşil üçgeni. Beta. Burası on iki, sekiz, on. Bir gençler şöyle kırmızı alsam. Kırmızı üçgen. Burası beta. Burası on iki, on sekiz, x. İşte komşulara bakacağız. Komşulara bakın. Küçük sekiz. Küçük. Bakın gençler burada küçük on iki. Büyük on iki arkadaşlar. on sekiz. İşte bu oran aynısı zaten işi bitti arkadaşlar. Ne olacak? Kenar açı kenar benzerliği deyip soruyu bitireceğiz. İşte dörde bölün iki bölü üç. altı bölün iki bölü üç. O zaman gençler burası eşit. iki bölü üç eşittir. Hocam buradan başlamıştınız. O zaman burası on bölü x gençler, x eşittir on beş gençler. Burası da ne oldu? Karşımıza çıktı. Bu soruya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Benzerlik bizi sadece oyalayacak. Turlama yöntemiyle ilk turda gençler büyük ihtimal ikizkenara bakacaksınız. İkinci turda da gençler eşitliğe dikkat etmenize gerek yok. Acaba benzerlik var mı diye soru sorarak bu işi bitirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Benzerlikten bolca soru çözün. Diğer videomuz gençler Ö S Y M tarzı sorular olacak. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.